Herkese yeniden merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için padişah yastığı tatlısı hazırladım. Çok hafif, şerbetli bir tatlı. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Tatlımızın şerbetini yaparak başlıyoruz. 2 su bardağı şekeri tencereme alıyorum. Üzerine 3 su bardağı su ilave ediyorum. Şeker erinceye kadar karıştırıyorum. Sonrasında ocağa alıp 10 dakika kaynatıyorum. Ve şerbetimizin soğuması için soğuk bir yere alıyorum. Şöyle bir kap içerisine bir paket krem şantiyi aktarıyorum. Üzerine bir su bardağı soğuk sütümüzü ilave ediyoruz. Sonrasında güzelce mikserimizle koyulaşıncaya kadar çırpıyoruz. Sonrasında buzdolabına kaldırıyoruz. Oda ısısında bekleyen 3 tane yumurtayı kasemin içerisine alıyorum. 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Üzerine yarım çay bardağı su ilave ediyorum ve tekrardan çırpma işlemine devam ediyorum. Sonrasında 1,5 su bardağı unu şöyle eleyerek ilave ediyorum. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. Yeniden mikserimle karıştırıyorum. Şöyle dikdörtgen bir küçük boy borcam kullanıyorum. Üzerine şimdi kesmiş olduğum yağlı kağıdı seriyorum ki pastamızı ters çevirirken kolaylıkla çevirelim. Hamurumu üzerine aktarıyorum. Güzelce her tarafına yaydıralım.
Fırınımı açtım. 180 derecede ısınıyor. Şimdi üzeri kızarıncaya kadar fırına gönderiyorum. Evet, kekim gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi alıyorum borcamımdan, bir tahta üzerine ters çevirdim. Şöyle yağlı kağıdımı alıyorum. Şimdi daha rahat kesebilmek için kekimi ortadan ikiye ayırıyorum. Ve bu parçaları şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Bu şekilde yaparsanız çok da rahatlıkla kekinizi kesebilirsiniz. Bakın şöyle ikiye kestim. Şimdi diğerini kesiyorum. Diğer parçasını da şöyle aldım. Şöyle yeniden borcamıma yerleştiriyorum. Şerbetimizi soğuyan tatlımızın üzerinde gezdiriyoruz. Şerbetimiz soğuk. Şöyle üzeri içinde ayıralım, tamamını koymayalım. Şimdi buzdolabından çıkarmış olduğumuz krem şantimizi pastamızın orta kısmına süreceğiz. Şöyle güzelce yaydıralım. Krem şantimi güzelce yaydırdıktan sonra şimdi pastanın diğer parçalarını üzerine ilave ediyorum. Şerbetimizin diğer kalanını da üzerinde gezdiriyoruz. Şerbetimin tamamını üzerine ilave ettim. Bakın çok güzel bir şekilde hemen çekti. Buzdolabında en az 2-3 saat dinlendirmemiz gerekiyor. Ama ben dinlendiremeyeceğim arkadaşlar. Çekim yaptığım için hemen paylaşmam gerekiyor. İstediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Ben şöyle dilimlere ayırıyorum.
Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şöyle Hindistan ceviziyle süslüyorum. Şöyle tatlımdan bir dilim alıp sizlere de göstermek istiyorum. Bakın, hiç dinlendirmedim, dolaba koymadım arkadaşlar. Gerçekten nefis oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.